Merhaba arkadaşlar. on beş Haziran tarihinde yapılan A Y T denemesinin coğrafya sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. bin sekiz yüz on beş yılında Endonezya'daki Tambora yanardağının patlamasından sonra ortaya çıkan toz ve kül bulutları çok geniş alanlara yayılmış ve bu bölgelerde bir yıl sonra çok soğuk yaz mevsimi yaşanmıştır. Bu nedenle bin sekiz yüz on altı yılı yaz mevsimi olmayan yıl olarak adlandırılır. Aşağıda Tambora volkanından çıkan küllerin etkilediği alan gösterilmiştir diyor. Haritaya göre bu ekstrem olaydan hangi ülkeler etkilenmemiştir? Onu soruyor bize. Biraz harita bilgimizin iyi olması gerekiyor bu soruda. Şimdi Kanada, Fransa, Arjantin ve Yeni Zelanda gibi ülkeler yer alıyor arkadaşlar. Hangilerinin etkilenmediğini bulmamız gerekiyor. Şimdi Kanada'ya baktığımız zaman coğrafi olarak arkadaşlar şu bölgede bulunuyor. Yine az da olsa etkilendiğini görebiliyoruz bu kısımda. O yüzden Kanada olmayacak. Avrupa kıtasının hemen hemen her yeri neredeyse etkilenmiş. O yüzden Fransa'yı da elemem gerekiyor. Arjantin şu kısımda kalıyor, etkilenmemiş. Yeni Zelanda şuradaki küçük ada olarak geçiyor. O yüzden cevabım üç ve dört, yani E seçeneği. İkinci sorumuzla devam edelim. otuz altıncı soruya bakalım. Yine online eğitimde de işlediğimiz konulardan bir tanesiydi. E, bu ekonomi politikalarının gerçekleştiği dönem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Liberal ekonomi politikaları yerine bu dönemde devletçilik ekonomi politikası benimsenmiştir. Merkez Bankası, Sanayi Kredi ve Sümerbank kurulmuştur. Sanayiyi geliştirmeye yönelik sanayi planlarından birinci sanayi planı çok başarılı olmuştur diyor. Zaten bu dönem içerisinde iki tane sanayi planı vardı. Birincisi beş yıllık uygulanabiliyordu ama ikincisi İkinci Dünya Savaşı nedeniyle uygulanamıyordu. Onun dışında e, Merkez Bankası'nın yine bin dokuz yüz otuz bir yılında kurulduğunu biliyoruz. Sanayi Kredi Bankası bin dokuz yüz otuz iki yılında, Sümerbank da bin dokuz yüz otuz üç yılında kurulmuştur. Liberal ekonomi politikaları da yerini devletçilik politikasına bin dokuz yüz otuz ila bin dokuz yüz elli yılları arasında bırakmıştır. O yüzden cevabım Bursa seçeneği. Evet, otuz yedinci sorumuza bakalım. Yine rahatlıkla yapabileceğiniz sorulardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. E, haritada gösterilen şehirlerin ortak özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? New York, Londra, Moskova, Roma ve Tokyo hepsinin küresel şehir olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada e, bir tanesini yakalamamız gerekecek. Bir bakalım tek tek seçeneklere. A. Bulundukları ülkelerin başkentleri olmaları. E, cevabımız hemen çıktı ortaya. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki New York Amerika Birleşik Devletleri'nin en gelişmiş ve en büyük şehri olduğundan bahsediyoruz. Yani Türkiye için İstanbul neyse Amerika için de New York oydu. Ama New York bir başkent değildir. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti neresidir arkadaşlar? Washington demiştik. O yüzden cevabım A seçeneği olacak. E, çok fonksiyonlu şehir olmaları. Zaten bunlar, bu şehirlerin tamamı küresel etkiye sahip. Etki alanları o yüzden geniş diyebiliriz. E, dört mevsim belirgin olarak yaşamalarından yine bahsedebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü orta kuşakta yer alıyorlar. Nüfus miktarları da bu ülkelerin hepsinin fazla olduğunu söyleyeceğiz. Mesela Tokyo'dan bahsedebiliriz. Dünyanın en kalabalık başkenti olan Tokyo'nun otuz sekiz milyona yakın bir nüfusu vardı. Ama dediğim gibi New York bir başkent değildir. O yüzden cevabım A seçeneği olacak. otuz sekizinci sorumuzla devam edelim. Yine online eğitimde işlediğimiz konulardan bir tanesiydi. yirminci yüzyılda yaşanan birinci ve ikinci Dünya Savaşlarında milyonlarca insan yaşamını yitirmiş, siyasi ve ekonomik alanlarda birçok sorun yaşanmıştır. Bu olayların tekrar yaşanmaması için bazı küresel ve bölgesel örgütler kurulmuştur diyor. Bu duruma hangileri örnek verilebilir? Şimdi Birleşmiş Milletler zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yine e, bazı sıkıntılar yaşanmasın, yani tekrar savaş ortamına dönülmesin amacıyla kuruluyor. yüz doksan yedi tane de ülke yine üye olarak geçiyor Birleşmiş Milletler'e. Kuzey Atlantik Anlaşması Örgütü kafanızı karıştırmış olabilir ama aslında arkadaşlar bunun kısaltması NATO olarak geçiyor. Biliyorsunuz ki askeri bir örgüttü. NATO'da yine savaşlar tekrar yaşım, yaşanmaması amacıyla kurulmuştu. Cevabımız bu yüzden bir ve iki seçeneği, yani A seçeneği olacak. Üçüncüye baktığımız zaman isminden de anlaşacağı gibi Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü daha çok üye ülkeler arasında ekonomiyi kalkındırmak amacıyla kuruluyor. G yirmi'de güçlü yirmi anlamına geliyordu. Yine üye ülkeler arasındaki ekonomiyi ve e, gümrük muafiyetini kaldırmak amacıyla ortaya çıkmıştı. O yüzden cevabım A seçeneği, yani bir ve iki diyorum. otuz dokuzuncu sorumuza gidelim. Yine harita üzerinde ülkelerin yerini bilmemiz gerekiyor öncelikle. E, bu ülkelerin ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor arkadaşlar. Şimdi ülkelere baktığım zaman Kanada'yı görüyorum, Amerika Birleşik Devletleri'ni görüyorum. Şuraya da Avustralya diyelim. Evet, e, ortak özellikler arasında hangileri yer almaz onlara bakalım. Enerji tüketimi fazladır. Evet, üç ülkede gelişmiş ülkedir. Bu yüzden enerji tüketimlerinin fazla olduğunu söyleyebilirim. Çalışan nüfusun büyük bölümü birincil ekonomik faaliyeti. Birincil ekonomik faaliyet neydi arkadaşlar? Tarımdı. Şimdi ikinci ekonomik faaliyetim sanayi faaliyeti, üçüncü ise hizmet sektörü. Üç ülkenin de gelişmiş olduğunu söylemiştim. Gelişmiş ülkelerde tarım, yani birincil ekonomik sektör arkadaşlar daha az yer kaplar. E, en fazla bu ülkelerde hizmet sektöründe çalışan insan sayısı fazladır. O yüzden cevabım B seçeneği olacak. Diğerlerine bir bakalım. Temel hak ve özgürlüklere sahiptir. Genellikle gelişmiş ülkelerde bu özelliği görebiliyorum.
Sağlık ve eğitim hizmetleri yeterlidir. Evet, bu da doğru. İhracatında yani dışarı sattığı ürünler daha çok sanayi ürünleri olarak geçiyor. Bunu da doğru olarak kabul ediyorum. Cevabım B seçeneği. Son sorumuza bakalım. kırkıncı sorumuz yine bir harita sorusu. Bu sefer illeri bilmemiz gerekiyor. E, doğal süreçler ile beşeri faaliyetler sonucunda çevrenin zarar görmesi, kirlenmesi ve doğadaki dengenin bozulmasına çevre sorunu denir. Bu sorunun sanayinin geliştiği bölgelerde daha fazladır. İşte ülkemizde sanayinin geliştiği alanları bulmamız gerekiyor burada. Buna göre haritada numaralanmış alanların hangilerinde çevre sorunlarının daha fazla olması beklenir diyor. Bir numaralı alana baktığım zaman arkadaşlar İstanbul'a yakınlığıyla beraber sanayinin çok fazla geliştiği İzmit Kocaeli'yi görüyorum ki sanayi bu bölgede çok fazla gelişmiştir. Üç numaralı alana baktığım zaman bir büyük şehir olan İzmir'i görebiliyorum. Yine bu alanda sanayi fazlasıyla gelişmiştir ve çevre sorunları iki ve dörde oranla daha fazla olacak. O yüzden cevabım bir ve üç yani B seçeneği olacak. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.